Merhabalar sevgili izleyenler, yepyeni bir videoda karşınızdayız. Yanımızda Ecevit Bıktım var. Ecevit Bıktım bize bugün son dönemlerin popüler ürünlerinden bir tanesini anlatacak. Evet Ecevit.
Evet, bir trendy hoparlör biliyorsun şimdi <laughs> trend, trend, trend ürünlerini inceliyoruz ve bu e, oldukça moda bir e, hoparlör.
Evet. Son zamanlarda çok moda. Evet.
Biliyorsun bu akıllı telefonlar ve tabletlerin çıkmasıyla birlikte hani ses düzeyleri artık, yani iyi bir iyi bir ses çipleri var ama insanlar artık daha yüksek seslerde dinlemek istiyor ve bunun için farklı hoparlörler tercih ediyorlar.
Evet.
Buradaki en mantıklı seçenek Bluetooth hoparlör tercih etmek.
Kesinlikle. Cihazlar taşınabilir olduğu için de taşınabilir hoparlörler daha çok.
Evet, taşınabilir ve bu, bu şimdi e, bu yeni devirde bu Bluetooth hoparlörler de gerçekten çok çok güçlü. Yani eskisi gibi değil, hani böyle düşük güç falan değil. Yani bu kablolu hoparlör, bu beş nokta bir hoparlör e, sistemlerinden neredeyse hiçbir farkı yok.
Evet.
Hatta daha iyi bile diyebiliriz. Bu ürün e, Logitech'in, esasen Logitech de değil çünkü Logitech bu markaya ayırdı.
Evet.
Ultimate Ears Boom diye. Ultimate Ears esasında daha çok kulaklıkla e, kendinden söz ettiriyordu.
Hı hı.
Ve daha çok, yani tam profesyonel demeyelim ama çok kaliteli kulaklıklarla e, kendini kullanıcılara beğendirmişti.
Evet.
Şimdi hoparlörüyle karşımızda. E, Ultimate Ears Boom ilk olarak tasarımı ile çok çok farklı.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Bir böyle bir yuvarlak bir tasarım ama taşınabilir bir e, silindir ve taşınabilir bir e, e, hoparlör sistemi.
Silindir.
Burada iki tane aktif, iki tane pasif e, e, hoparlörler var burada. Aktif olan hoparlör üç nokta sekiz santim, pasif olan beş santimlik hoparlörler. Buradaki şey, hani bası da çok iyi verebilmesi, hem tizi hem de bası da çok iyi vermesi.
Evet.
Zaten biz bundan testlerini yaptık ve inanılmaz şaşırdık. Çünkü çok yüksek bir seste müzik dinleyebiliyorsunuz ve bası da çok iyi veriyor.
Evet.
Yani bir beş nokta bir hoparlör sisteminde hiçbir farkı yok. Ee, tasarım, şöyle bir farkı var tasarımın. Suya ve toza karşı dayanıklı ama bu telefondaki suya ve toza karşı dayanıklılığın farklı. Farklı bir standart var burada.
Evet.
Bu daha çok şey, hani bir plajdasınız, işte rüzgar esti, işte, e, kum tanecikler havada uçuştu, işte buna karşı bir e, dayanıklık var ve işte, işte denizden çıktın, işte sular buraya damladı, buna karşı.
Buna karşı dayanıklı.
Yani yoksa yağmurun altında veya suyun altında, suyun içine girilmiyor tabii ki bu ürünlerle. Ürünün en büyük özelliği dediğimiz gibi Bluetooth e, teknolojisine sahip olması.
Evet.
Burada sekiz tane cihazı, sekiz tane cihaz, yani sekiz tane Bluetooth kaynağını bu ürüne bağlayabiliyorsun. Yani telefon, tablet, işte ne bileyim başka bir, bir notebook'u buna rahatlıkla var.
Laptop.
sekiz tane cihaz destekliyor ve buradaki bağlanma gerçekten çok basit. Bluetooth düğmesine basıp hemen bağlantıyı kurabiliyorsun, eşleştirebiliyorsun.
Eşleştiriyoruz.
Diğer bir özelliği de şimdi yeni nesil telefonlar N F C teknolojisi kullandı. Bu işte dokunarak haberleştirme.
Evet. Evet.
İşte yeni nesil telefonlarda N F C'yi açıp e, buradaki şeyi açıp, hoparlörü de açıp dokundurarak direkt eşleştirme yapabiliyorsunuz.
Diğer bir artısı ise iki tane bu üründen aldığın zaman stereo olarak çalıştırabiliyorsunuz. Yani tek bir telefonu iki tane hoparlöre bağlıyorsun ve biri sağ, biri de sol hoparlör olarak görev yapıyor. Ya bu da biraz işin fantezisi.
Evet.
Çünkü tek başına <laughs> fazlasıyla yetiyor.
Yeter. Evet.
Ee, ama üründe de, ürünün fiyatı da biraz yüksek. Ama tabii ki yani birçok insan belki böyle kullanmak ister.
Evet.
Ee, bu tabii tercih meselesi. Ee, ürünle birlikte tabii ki bir tane uygulama geliyor. Bu uygulamalar ürünü biraz daha kişiselleştirebiliyorsun. Daha çok işte equalizer ayarlarına girebiliyorsun.
Hı hı.
İşte ürüne bir e, isim verebiliyorsun ve e, üründe piline bakabiliyorsun.
Evet.
Ya pil demişken de şunu da söyleyeyim. İşte yaklaşık dört beş saatte şarj oluyor ve e, Logitech'in dediğine göre on beş saat dayanıyor. Ama biz on beş saat dayandığını görmedik. Bizde on üç saat gibi bir süre oldu.
Evet.
Yani on iki on üç saat gibi dayandı ki on iki on üç saat gerçekten çok başarılı. E, dediğim gibi burada şaşırdığımız bir özellik de oldukça yüksek bir e, ses çıkışına sahip olması ve kaliteli ses ki biz bunu şimdi teknik değerlerine baktığımız zaman birçok internet sitesinde bunun teknik değerleri yok ama biz tabii ki bulduk.
Ve kaliteli ses.
dokuz wattlık bir hoparlör esasında ama dokuz wattlık bir hoparlör yani bu kadar e, yüksek bir ses vermesi gerçekten e, çok çok şaşırtıcı bir özellik.
Buradaki şey oluyor herhalde. Buradaki kullanılan sürücülerin kalitesi ortaya çıkıyor herhalde burada. Bu e, güçlü ve kaliteli sesin olması.
Evet.
Kaliteli sürücülerin kullanılması.
Zaten buna şimdi benzer ürünler de var. Bose'nin Sound, SoundLink Mini diye bir ürünü var.
Evet. Birçok ürün var.
Yani işte şimdi Bose ile şey yapalım. Hani bunun e, hani bir üst kademesi Bose, Bose'nin SoundLink Mini'sidir. Tabii biraz daha pahalı. E, yani buna çok yaklaşıyor. Bu Bose'ne, Bose ürüne çok yaklaşıyor ve tasarıma da baktığınızda hani bir trendy bir ürün olmasıyla da e, gerçekten büyük bir avantaj sağlıyor. E, Aynı zamanda arka tarafına bak, alt tarafına baktığında bir line, line-in girişi var.
Evet.
Yani farklı kaynaklarda bağlayabiliyorsun. Hani illa Bluetooth kullanmak istemediğin zaman.
Evet. Evet.
E, buna ek olarak da burada bir mikro e, U S B girişi var. Bu mikro U S B de şarj oluyor.
Şarj olması. Peki bu Bluetooth'la kullandık diyelim. Cihazla aramızda en fazla ne kadar e, mesafe olabiliyor bununla?
Yani burada şimdi işte şimdi bu da yeni bir Bluetooth teknolojisi kullanıyor ve burada işte eski biliyorsun Bluetooth beş metre, on metre, burada on beş metre bir mesafe var.
Evet. on beş mi?
İşte direkt gördükleri zaman on beş metre, ya daha çok açık alanda bir parti yapmak istediğin zaman bunu işte koyuyorsun ve on beş metre bir mesafede direkt şey yapabiliyorsun.
Evet.
Şu şarj aletine baktığım zaman o, <laughs> yine bakıyoruz, e, oldukça trendy.
Evet. İlginç bir renkte.
E, çünkü renkli, böyle işte modüler, e, direkt U S B'den de bağlıyorsun. Yani birçok e, genç kesimin oldukça hoşuna gidebilecek bir hoparlör.
Evet, kesinlikle. Evet, görünen o ki son zamanların en popüler ürünlerinden bir tanesi de bu.
Evet, yani toparlamak gerekiyorsa işte biz, biz bunu ürünü test ettik ve inanılmaz şaşırdık.
Evet.
E, müthiş bir performansı var. E, yani kullanılabilirliği de çok iyi. Fiyatı bize biraz yüksek geldi.
Ama bu, bu, bu tarz kaliteli bir üründe yani bu, bu fiyat esasına baktığımız zaman, hesapladığın zaman e, ortalama bir fiyat olduğunu da söylemeliyiz.
Evet. Peki, verdiğin bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.